Merhaba sevgili öğrencilerim, ben İngilizce öğretmeniniz Nurdan Fatma Tüysüz. Bugün sizinle 8. sınıf 1. ünitesini tekrar işleyeceğiz. Ünitemizin adı Friendship. Bu ünitenin ağırlıklı konusu would like kalıbını kullanarak bir öneride bulunmak. Daha başka kalıplarımız da var. Would you like to'yu birisine bir öneride bulunmak istediğimizde kullanıyoruz. Eğer would like'tan sonra fiil gelecekse to'yu da kullanıyoruz. Yok, isim kullanacaksak direkt would you like deyip cümlemize devam ediyoruz. Örnekleri inceleyelim. Would you like some coffee? Kahve ister misin? Direkt like'tan sonra ismimizi getirdik. Would you like to come to the party? Partiye gelmek ister misin? Burada gördüğünüz gibi like'tan sonra to kullandık. Çünkü come bir fiil. Tabii ki sadece would like kalıbımız yoktu. Hatırlıyorsunuzdur, derste de işlemiştik. Let's'den sonra fiil geliyor. Şurada dediği verb dediği fiil. Why don't we'den sonra fiil. How about ya da what about ikisi aynı anlama geliyordu. Fiil yanında ing ekiyle geliyordu. Shall we'den sonra da direkt sadece yalın halde fiilimiz geliyor. Örneklere bakalım. Let's have a party. Why don't we have a party? What about or ya da how about having a party? Shall we have a party on Saturday? Buradaki örneklerde gördüğünüz gibi gayet net ve açık. Şuraya bakalım. How about, what about going to the concert? Konsere gitmeye ne dersiniz? Let's go for a walk. Haydi yürüyüşe çıkalım. Why don't we go to the cinema? Neden sinemaya gitmiyoruz? Shall we meet at 2 o'clock? Saat 2'de buluşalım mı? Devam ediyoruz. Before making invitations, davet etmeden önce. Buradaki mantık karşınızdaki insanın bir planının olup olmadığını, meşgul mü değil mi, sizin davetiniz için uygun mu, onu öğrenmeye çalışacaksınız burada. Örneğin, what are you doing this weekend? Bu hafta sonu ne yapıyorsun? Are you busy this evening? Bu akşam meşgul müsün? Gibi cümlelerle Bu dediğimiz karşıdaki insanın planını öğreniyoruz. Making invitations, davette bulunmak. Az önce de işlediğimiz gibi. Ne diyor burada? Would you like to come to my party on Sunday? Pazar günü benim partime gelmek ister misin? Would you like to join us? Bize katılmak ister misin gibi cümlelerle davetimizde bulunuyoruz. Accepting invitations, daveti kabul etme cümleleri. Yes, I would love to. Evet, çok isterim. This idea sounds good. Bu fikir kulağa hoş geliyor. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor gibi cümlelerle de daveti kabul ettiğimizi gösteriyoruz. Refusing invitations, daveti reddetme cümleleri. No, thanks for the invitation. Hayır, davet için teşekkür ederim. I would love to, but I can't. Çok isterdim fakat gelemem. Buradaki şu kısaltılmış olarak yazılan D, would'un D'si. Oh, I am sorry, I can't. Oh, üzgünüm, gelemem. Giving reasons dediğimiz daveti reddederken neden gelmediğimizi açıklayan cümleler. Örneğin, I have a plan with my family. Ailemle planım var. I am too busy on Saturday. Cumartesi günü çok yoğunum. My cousins are coming on Sunday. Kuzenlerim pazar günü gelecek. Or I have an exam. Sınavım var. Yani burada direkt gelmeyeceğim demiyoruz. Ama sana bir davette bulunduğunda şöyle bir diyalog yapalım mesela. Would you like to come to my party on Sunday? Pazar günü partime gelmek ister misin? My cousins are coming on Sunday. Ne dedim? Benim kuzenlerim gelecek pazar günü. Dolayısıyla hayır demeden açıklayıcı bir cümle vererek, sebebini açıklayarak daveti reddediyorum. Şimdi bu konuyla ilgili alıştırmalarımıza bakalım. Circle the correct one demiş alıştırmamızda. Yani iki seçenek verecek bize. Biz doğru olan kalıbı bulacağız. Şimdi tek tek inceleyelim. Kalıplardan sonra neler kullanıldığını hatırlayalım. Shall yanına ne istiyordu? Shall we? Would you like to join us mı? Shall'den sonra we kullandığımız için doğru seçeneğimiz would you like to join us olacak. Şimdi size biraz zaman tanıyacağım. Doğru cevabı düşünün. I am very bored. Çok sıkıldım. Let's going for a walk mu? How about going for a walk?
Evet. How about dediğinizi duyar gibiyim. Neden? How about'tan sonra verb ing dediğimiz kalıp geliyor. Fiilimizde de ing eki olduğuna göre doğru seçenek bu. Would you like to go shopping tomorrow? Yarın alışverişe gitmek ister misin? Sure, elbette bir kabul cümlesidir. I would love to, isterdim, but I can't. Ama gelemem. I am going to a tennis match. Tabii ki gelemem mi diyeceğiz? Gelmek isterdim ama gelemem. Sure kabul cümlesidir. Fakat burada konuşan şahıs öneriyi reddetmiş. Dolayısıyla doğru cevap I would love to. Shall we or what about meet in front of the cinema tonight? Shall we'den sonra ne kullanılıyor? What about'tan sonra fiil nasıl kullanılıyor? What about ve how about'un kullanımı aynıydı. Hatırlayalım. Evet, dolayısıyla cevabımız shall we meet? Beşinci soruya bakıyoruz. I am going to the cinema tonight. Why don't we go together mı? What about go together mı? Ne dedik? Evet. What about'tan sonra verb ing gelir. Dolayısıyla doğru seçenek why don't we? Altıya bakıyoruz. I am going to the jazz concert. Do you want to come with me? Jazz konserine gideceğim. Benimle gelmek ister misin? Bakalım. Sorry demiş, üzgünüm. Awesome, muhteşem. I have a lot of homework. Sorry bir red cümlesidir. Awesome bir kabul cümlesidir, kelimesidir diyelim. Reddettiğine göre ne demiş burada? Bir sürü ödevim var. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz sorry. Şimdi burada kısa bir paragrafımız var. Bunu okuyalım. Dear Nick, there is a bowling tournament on Monday, 20th April. It starts at 3 o'clock in the afternoon. It is in the bowling alley on Sun Street. Would you like to join? Love, Tony. Neyden bahsediyor burada? Diyor ki arkadaşını bowling turnuvasına davet ediyor ve bize katılmak ister misin diyor. Diyor ki there is no information about the, diyor ki burada nokta noktayla ilgili bir bilgi yoktur. Date dediği ne? Tarih. Bakıyoruz, tarihimiz var mı? Evet. 20th April.
20 Nisan. Fee dediği ne? Ücret. Bakalım para, ücretle ilgili bir şey var mı? Görünürde yok. Cepte kalsın. Place, zaman, in, pardon, place, yer. In the bowling alley, bowling pistinde. Time, zaman. Ne demiş? It starts at 3 o'clock in the afternoon. Öğleden sonra saat 3'te başlayacak demiş. Fee yani ücretle ilgili herhangi bir bilgi görünmüyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Derslerinize güzel çalışın. Hepinizi çok seviyorum.